Tevfik, oğlum nasıl?
Ali gelecek diyor.
Gelir mi? Ha? Sen Ali'yi herkesten iyi tanırsın Tevfik. Ne dersin? Kendiliğinden gelecek mi?
Ezel için kaç kere ortaya attı kendini.
Bazıları için ölüm hapse girmekten çok daha kolaydır ya. ya. Azat, sana bir şey söylemedi mi? Şuraya gidiyorum, buraya gidiyorum diye, ha?
Hayır.
O zaman gelmeyecek. On sene önce sattığı gene satacak. Ben bu çocuğu mert biri sandım. Kendime benzettim. Ama yanılmışım. Nerede yanıldım bilmiyorum.
Her şey Ali'nin suçu mu baba? Gitsin kendini ele versin demek kolay. Ezel niye verdi o kaseti Ali'ye? Sen niye izin verdin?
Ezel niye verdi? Çünkü Ezel Ali değil. Ezel ölse satmaz arkadaşını. Anladın mı? Ölse satmaz. Ben niye verdim? Çünkü kaset mahkemede delil dedi avukat. Ama yetmez. Hı? Ezel gene içeri girebilir. Onun için kasetin yanında bir de canlı itiraf gerekir diye düşündüm. Onun için verdim izin.
Baba, iki gün önce oğlun gibiydi o adam senin. Ne oldu da gözden çıkardın böyle bir anda?
Ezel bir daha hapse girmeyecek, o kadar.
Ali'ye ne olacak peki? Ne zaman çıkardın onu korumandan?
Azat.
Ne? Ne ya? Sen de mi? Bu adam senin en iyi arkadaşındı be. Şimdi onu Ezel'le bir mi tutuyorsun?
Ben buradaki herkesten daha çok seviyorum Ali abimi. Ezel'den de, dayıdan da.
Bu nasıl?
Ali abim yaptı soygunu. Ali vurdu o adamı.
Allah aşkına dalga mı geçiyorsunuz siz ya? Sen adamı öldürmedin mi Tevfik? Onlar ne olacak? Ha. Onlar kötü adam. Vurunca bir şey olmuyor öyle mi?
Sen niye benim üstüme geliyorsun ya? Ha? Sana kalsa bırakacak mı? Bırakacaksın, Ezel bir on sene daha mı yatsın? Senin vicdanına sığıyor mu?
Ha, Tevfik. Topla adamları. Bulup getirin şu Ali'yi. Hangi deliğe girdiyse bulup çıkarın getirin. Hadi.